Haberimiz milyonlarca kişiyi ilgilendiriyor. Zira asgari ücretle çalışan milyonlarca işçinin gözü kulağı Ankara'da. Çünkü Temmuz ayında ara zam için pazarlıklar bugün resmen başladı. Bir saat süren ilk asgari ücret tespit komisyonu toplantısında masaya rakam konmadı. Tüm taraflar bayramdan önce zam oranının netleşmesinden yana tavır koydu. Yani öyle uzun uzun bir görüşme maratonuna tanık olmayacağız. Peki tüm tarafların mutabık kalacağı bir rakamda uzlaşılacak mı, soru bu. Bayram öncesi işaret edildiğine göre bu hafta ya da önümüzdeki hafta cevap belli olacak.
Bayramdan önce bir an önce bitmesini istiyoruz.
Her iki tarafın da ortak arzusu bu. Asgari ücrete ara zam için pazarlıklar başladı. Tespit Komisyonu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda ilk toplantısını yaptı. Basına kapalı bir saat süren zirvede taraflar önce nabız yokladı.
Herhangi bir rakam yok. Toplantı her an yarın olabilir, akşam olabilir, ertesi gün olabilir. Herhangi bir tarih yok. Resmi belgeler istendi. Önümüzdeki günlerde, ilerleyen saatlerde açıklama yapacağız. Teşekkür ediyorum.
İşçi heyetini temsilen masaya oturan Haber İş Sendikası Başkanı Veli Solak, asgari ücretlinin fiyat artışlarından korunması gerektiğini vurguladı.
Günün şartlarına göre, ev kiralarına göre, hayat pahalılığına göre güncellenmesini istiyoruz. Bizim Türk İş olarak talebimiz Türkiye yüzyılına yakışır. Bir an önce bu toplantının bitmesi.
Ocak'ta asgari ücret Temmuz iki bin yirmi ikiye göre yüzde elli dört virgül altmış altı arttı. Net sekiz bin beş yüz altı lira oldu. Merak edilense yeni tutarın beş yüz dolar seviyesini görüp görmeyeceği.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeyiz arkadaşlar. Başka para birimi, asgari ücret veya başka e, ücretler belirlenmiyor.
İşveren tarafı bu ihtimale sıcak bakmıyor. TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol, işverene desteğin artırılmasından yana.
İşveren desteğinin artırılarak devam etmesi konusunda Sayın Bakanımıza biz talebimizi az evvel e, arz ettik.
Yeniden Cumhurbaşkanı seçildikten sonra ilk ziyaretini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapan Erdoğan'ın ikinci adresi Azerbaycan oldu. Şuşa Başkonsolosluğunu açmaya hazır olduklarını söyledi. Bu başta Ermenistan olmak üzere tüm dünyaya mesaj olacaktır dedi. Erdoğan, Zengezur koridoruyla da Türkiye'nin Nahçıvan'la bağlantısı güçlenecek mesajı verdi. Erdoğan'la Aliyev'in bir müjdesi daha oldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bakü temasları kapsamında önce Azerbaycan'ın merhum lideri Haydar Aliyev'in kabrinin bulunduğu Fahri Hıyaban Devlet Mezarlığı'nı ziyaret etti. Aliyev'in anıt mezarına ve yirmi Ocak şehitlerinin yer aldığı Bakü Şehitler Hıyabanı'ndaki Ebedi Ateş Anıtı'na çelenk bıraktı. Erdoğan burada Azerbaycanlı mevkidaşı İlham Aliyev tarafından resmi törenle karşılandı.
Törenin ardından Erdoğan ve Aliyev heyetler arası görüşme yaparak kameraların karşısına geçti, ortak açıklama yaptı.
Bu Zengezur konusunu inşallah süratle halletmemiz halinde de tabii bu bize iki önemli adımı kazandıracak. Gerek karayolu noktasında gerek demiryolu noktasında atılacak adımla buradan Iğdır, Nahçıvan buralara gidiş konusunda Türkiye'nin Nahçıvan'la olan bağlantıları çok daha güçlü bir hale inşallah gelecek.
Erdoğan, Şuşa'daki başkonsolosluğumuz açılabilirse bu başta Ermenistan olmak üzere bütün dünyaya ayrı bir mesaj olacaktır ifadelerini kullandı.
İnşallah bundan sonraki süreçte başarılı bir şekilde gerçekleştirmeye, devam ettirmeye olan inancımız tamdır. Bunda da taviz yok.
Erdoğan ayrıca Türkiye ve Azerbaycan arasında üniversite açmayı da planladıklarını söyledi.
Şu anda attığımız, atacağımız adımlardan bir tanesi Türkiye-Azerbaycan Üniversitesi çalışmasıdır. Ve bu konuyla ilgili olarak da gerek YÖK Başkanımız muhatabıyla çalışmalarını bugün de gözden geçirdiler. Azeri gençlerimiz Türkiye'ye rahatlıkla gelebilecekleri gibi Türk gençleri de aynı şekilde Azerbaycan'daki üniversitede okuma şansını elde edecekler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Azerbaycan ziyaretine çırpınırdın Karadeniz türküsü damgasını vurduğu, Aliyev'in Erdoğan onuruna verdiği yemekte sahneye çıkan Azerbaycan'ın ünlü ses sanatçısı Azer'in türküyü sözlerini değiştirerek söyledi. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asacağız yerine Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asmışız biz deyince Erdoğan çifti de Aliyev çifti de ayakta alkışladı. İşte o anlar.
Ünlü türkünün finalini öyle bir yaptı ki Erdoğan ve Aliyev çiftini ayağa kaldırdı. Aslında otuz yıl sonra işgalden kurtarılan Karabağ'da bir saygı duruşu oldu.
Aliyev çiftinin Erdoğan onuruna verdiği yemekte sahnede Azerbaycan'ın ünlü ses sanatçısı Azerin vardı. Çırpınırdın Karadeniz türküsünü coşkuyla söyledi.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına.
Aslında Türk dünyasında çok özel bir yeri olan türkü, Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asacağız diye bitiyordu. Azer'in Karabağ'ın otuz yıl sonra işgalden kurtarılmasına atfen Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asmışız biz diye söyleyince salonda kıyamet koptu.
Türk'ün şanlı bayrağını Qarabağda asmışıq biz. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asmışıq biz. Elhamdülillah.
Erdoğan ve Aliyev eşleriyle birlikte uzun süre ayakta alkışladı. Sanatçıların sahnede hep birlikte söylediği Bir Milletiz İki Devlet Azerbaycan Türkiye şarkısına da keyifle eşlik ettiler.
Azərbaycan, Türkiyə. Azərbaycan, Türkiyə.